Bölgesel ölçekte evet e, dengeleme siyasetlerinin olduğunu söylüyorum. Türkiye'de bu aktörlerden biri. Onun için e, Sayın Erdoğan ve Türkiye'deki AK Parti iktidarı her ne kadar on altı yıldır Türkiye'de iktidar olsa da ciddi bir küresel muhalefeti temsil ediyor. Hani o dünya beşten büyüktür vesaire falan evet. Söylemlerin yanında. Başka bir dengeleme e, boyutu daha var. O da son e, on, son birkaç on yıldır tartışılan bir konu, yumuşak dengeleme. Yani bu şu demektir. Artık askeri gücün ve mutlak ekonomik gücün dışında başka aktörlerin, pardon başka araçların kullanılarak Amerika'nın küresel hegemonyasına karşı çıkış söz konusu. Mesela onlardan bir tanesi, mesela onlardan bir tanesi nedir?
Nedir o araçlar?
Amerika Birleşik Devletleri kendi hegemonyasını ne üzerinden kurdu? Birleşmiş Milletler ve ona bağlı kuruluşlar üzerinden.
Evet.
Hı hı. Bu ne demektir? Temelde iki temel unsur vardır. Batı hegemonyasını, Amerikan hegemonyasını tahkim eden. Birincisi liberal demokrasi, yani e, siyaseten böyle bir boyutu var.
Aynen.
İkincisi ekonomik olarak serbest piyasa.
Serbest piyasa.
Şu anda dünyanın en fazla serbest piyasa karşıtı ülkelerin başında Amerika geliyor.
Aynen.
Bu çok ilginç. Yani altmış yıl önce kurduğu sisteme en fazla kendisi karşı çıkmaya başladı.
Muhalefet fişi çekmeye çalışıyor ikisini.
Bu şu demektir. Eğer bu bir tırnak içerisinde bir ahlaki değere dönüştürülecekse bu ahlaki değere ve ahlaki söyleme en fazla itiraz eden devlet kendisi oluyor. Yani e, bu bir değer midir? Serbest piyasa evet. Hani işte herkes kazanacak, e, sömürülen, sömürülmeyen, hani iktisatçılar bunu çok farklı boyutlarda tartışıyorlar ama o karşılaştırmalı avantajlar, e, üstünlükler teorisi vesaire falan dolayısıyla bunun bütün dünya ülkeleri için iyi bir şey olduğu iddiası var. Eğer öyleyse neden siz hala ısrarla buna karşı çıkıyorsunuz? Trump şu anda dünyanın en merkantilist, hani orta çağın, o modern dünyanın başlangıcında e, bütün siyasetin ekonomik amaca araçsal kılındığı, onun e, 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 istifadesi, yönlendirmesi için kullanıldığı bir dünyaya biz yeniden dönmeye başladık.
Evet.
Bunu kim istiyor? Amerika Birleşik Devletleri. İkincisi liberal demokrasi. Mesela Türkiye'deki demokratik e, sürece müdahale ediyor. E, saymaya gerek yok. En fazla, yani bunu Mısır'da müdahale ettiler, Ukrayna'da müdahale ettiler ve rejim değişikliği yoluna gittiler.
Tabii tabii tabii.
Askeri darbelerin en büyük destekçisi kim dünyada?
Aynen.
Amerika Birleşik Devletleri. Peki neden siz liberal demokrasiden yana değilsiniz? Siz Mursi'den memnun olmayabilirsiniz. Ben bunu anlarım. Onun İslamcı fikirlerine vesaire falan karşı çıkarsınız.
Ama para verip darbe yaptırıyorsunuz.
Ama ama nasıl evet gidip Sisi darbesini desteklerseniz onu buna tercih edersiniz. En azından artık sandığa, bu liberal demokrasinin en önemli kurumu sandıktır. Artık sandığa en fazla karşı çıkan devletlerin başında Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Kaldı ki hani laf aramıza diyeceğim de laf aramıza kalmaz. Şu anda Amerika'nın yaptığı itiraz da Trump'a bu değil mi Allah aşkınıza?
Yani kişi sayısına bakıldığı zaman Clinton'dan daha fazla oy almış bir başkan var.
Tabii üç milyon daha az oyu var.
Ama daha önemlisi, daha önemlisi e, Ruslar üzerinden veya başka bilmem e, kim üzerinden seçime, yani oy sayımına müdahale ederek sonuçları kendi lehine istismar eden bir başkandan bahsedilir.
Ha, daha az oy almış.
Bu ne kadar doğru bilmiyoruz ama orada bile dikkat ederseniz bir artık sandığa saygısızlık veya sandığın iradesini çarpıtma söz konusu.
Dava sürüyor.
Bu Avrupa'da benzeri bir şey mi? Evet. Şu anda Amerikan halkının eğer yarısından fazlası Trump'ı faşist olarak nitelendirmiyorsa o zaman evet gerçekten Amerika hala liberal demokrasidir ve biz gidip bu liberal değerler, yani ben kendi adıma söylemiyorum, dünya genelinde yine o rüya ülkenin arkasından gidilsin diyeceğim.
Peki Trump o koltukta varlığını sürdürebilecek mi hala buna rağmen?
Öyle bir şey söz konusu değil. Trump'ın gitmesi o başlangıçta bahsettiğim Türkiye-Amerikan ilişkilerini etkilemeyebilir ama Amerikalılar kesinlikle hoşnut değiller. Daha iki gün önce yapılan bir anket çalışması vardı. yüzde altmışın üzerinde bir memnuniyetsizlik var ve Amerikan tarihinin en başarısız başkanlarından birisi olarak kabul edilir. Yani e, ne devlet ciddiyeti kaldı, ne devlet aklı kaldı. O aklın bizim lehimize olup olmadığı önemli değil ama Amerika'da o geleneksel bütün kurumlar, övündükleri o bütün kurumların varlığı tartışılır hale geldi. Yani kişiye bağlı bir sisteme e, dönüştüğü tartışması var Amerika'da. Dolayısıyla Trump'ın en fazla verdiği, zarar verdiği devletlerin başında bana sorarsanız yine Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Ama bunu yaparken siz küresel bir e, aktörün, hegemonun başındaki kişiyseniz, eğer oradaki dengeleri dağıtıyorsanız bütün dünya dengelerini dağıtıyorsunuz ve bütün dünya ülkelerini olumlu ama daha çok maalesef olumsuz olarak etkiliyorsunuz demektir.
Hı hı, peki.
Kısacası bu dengeleme siyasetleri bu şekilde devam ettiği sürece Amerika'nın sadece Türkiye ile değil, bütün küresel ve bölgesel aktörlerle ilişkileri ben sorunlu devam edeceğini düşünüyorum.